Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam 20 lira. Mikrodalga fırın raf düzenleyici, 60 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Tektaş modelli zirkon taşlı kolye, 15 lira. Şafır elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 160 lira fiyatı. Korkmaz çelik tava, 24 santim boyutunda, 70 lira. Karaca çaydanlık takımı, 160 lira. Cam kapaklı tencere, 26 santim boyutunda, 65 lira. Narenciye sıkacağı, 95 lira fiyatı. Siyah kare fırın kabı, tanesi 20 lira. Altılı tatlı bıçak seti, toplam 40 lira fiyatı. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 229 lira. Şafır elektrikli cezve, 54 lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı pasta sunum tabağı, 25 lira. Korkmaz turbo düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 119 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kahve saklama kavanozu, tanesi 5 lira. Meyve ve sebze bıçağı seti altılı, toplam 15 lira. Kancalı duvar rayı askılık, 20 lira fiyatı. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, 25 lira. Emsan 6 parça çelik sahan seti, toplam 160 lira. Çelik yumurta sahanı, 20 santim boyutunda, 50 lira. Fakir elektrikli çay makinesi, arkadaşlar çalışmadığı halde, içerisindeki çayı sıcak tutma özelliği bulunmakta, 190 lira. Wok tava, 28 santim boyutunda, 55 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 25 lira. 4 kapaklı mutfak dolabı, 310 lira. Mermer desenli çöp kutusu, 20 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çelik termos kupa, tanesi 20 lira. Mikrofiber toz fırçası, 15 lira. 2 katlı kurabiyelik, 32 lira. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, 60 lira. Kapaklı şeker kavanozu, 19,5 lira. Polar ipli bere, 10 lira. Samsung elektrikli süpürge, 750 watt gücünde, 800 lira. Sırlı toprak balık güveç, 14 lira.
3 hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 70 lira fiyatı. Şarjlı tıraş makinesi, 20 lira. Ayarlanabilir makyaj aynası, tanesi 20 lira. Granit saç tava, 30 santim boyutunda, 45 lira. Mutfak servis arabası, 115 lira fiyatı. 13 parça bambu tepsili çay seti, toplam 25 lira. Mısır patlatma makinesi, 150 lira fiyatı. Musluklu meşe fıçısı, 4 litre kapasiteli, 45 lira. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, 12,5 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. LCD ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, 30 lira. Köşe temizleyici mop, 25 lira. Kek servis seti, 26 lira fiyatı. Pencereli saklama çantası dörtlü set, toplam 30 lira. Fakir kahve ve baharat öğütücü, 2 yıl garantili, 220 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 70 lira. Genç odası şifonyeri, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 250 lira fiyatı. Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Günlük kadın ayakkabısı, 37 ile 39 numara aralığında bulunmakta, 20 lira fiyatı. Şafır 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 12 parça çay bardağı takımı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 80 lira. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam 55 lira. Granit 7 parça tencere seti, toplam 300 lira fiyatı. Bileklik standı, tanesi 20 lira. Krem renkli puf koltuk, 150 lira. 5 parça çizgili banyo seti, toplam 65 lira fiyatı. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 45 lira. Ahşap takı askısı standı, 20 lira fiyatı. Granit güveç tencere, 16 santim boyutunda, 44 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Üçlü çeyizlik Fransız dantelli klozet takımı, toplam 45 lira fiyatı. Emaye 9 parça pişir ve sakla tencere seti, toplam 80 lira. 6 bölmeli kurabiye kalıbı, 11 lira 45 kuruş. Plastik hazneli rendeleme, 4 lira 45 kuruş. Orta boy kayık tabak, tanesi 7 lira. Elektrikli çekirdek soyma makinesi, 110 lira fiyatı.
Meyve dilimleyici, 7 lira. Patates dilimleme aleti kare, 10 lira. Ayna, 180 santim uzunluğu bulunmakta, 70 lira. Kahvaltı takımı, 20 lira. Motifli tepsi, 20 lira. Siyah sabunluk, 10 lira. Portatif plastik masa, 75 lira. Sufle kasesi, 10 lira. Ahşap desenli 5 parça banyo takımı, 50 lira. Emaye tencere seti, 6 parça, 18, 20 ve 24 santim boyutlarında, 80 lira. Başucu organizer, 20 lira. Baharatlık altılı, 30 lira. Güveç tencere, 26 santim boyutunda, 25 lira. Pizza tavası, 26 santim boyutunda, 18 lira. 2 adet borosilikat cam yağlık, 12 lira. Kesme kadeh, 8 lira. Kare çay ısıtıcı, 20 lira. Vantilatör, 100 lira. Kırmızı tabak, 12 lira. Ahşap bowling seti, 35 lira. Zeytinlik, 3 adet, 20 lira. Mısır cips kovası, 10 lira. Bas parmak buz kalıbı, 12 lira. Küçük kahvaltılık, 22 lira. Pratik tencere askısı, 25 lira.
Sunum seti, 30 lira. Sıvı sabunluk, 10 lira. Hasır üçlü dekoratif sepet, 90 lira. Kristal süs eşyası, 60 lira. Yumurta dilimleyici, 6 lira. Granit wok tava, 28 santim boyutunda, 60 lira. Ayaklı kek standı, 32 santim boyutunda, 20 lira. Ahşap tekli halatlı avize, 17 lira. Mavi kuşlu ikili muk, 25 lira. Fırın kek kalıpları altılı, 20 lira. Fırın pişirme tepsisi, 28 lira. Sos kepçesi, 9 lira. Silikon nihale tencere altlığı, 10 lira. Salon ofis aynası, 60 santim boyutunda, 60 lira. Dönebilen portatif çerezlik, 40 lira. Hasır kirlik sepet, 70 lira. 2 katlı metal meyvelik, 15 lira. Gül şekerlik 2 adet, 26 lira. 4 gözlü dolap organizeri, 25 lira. Plastik dörtlü yumurtalık, 10 lira. Ayak paspası, 2 adet, 20 lira. Meyve yıkama durulama filesi, 5 lira.
Porselen 4 bölmeli servis sosluk tabağı, 50 lira. Fırın eldiveni, 20 lira. Havlu standı, 17 lira. Ayakkabı saklama ve taşıma çantası, 20 lira. Silikon bulaşık fırçası, 8 lira. Şişe temizleme fırçası, 12 lira. 7 parça baharat seti, 20 lira. Silikon kalbura bastı aleti, 10 lira. Mıknatıslı bıçak tutucu metal, 18 lira. Ayarlanabilir kek pasta kalıbı, 40 lira. TV ünitesi, 210 lira. Pasta ve börek taşıma kabı, 20 lira. Retro komodin, 25 lira. Metal standlı kapaklı baharat takımı, 70 lira. Standlı çöp kovası set, 29 lira. Katlanabilir şarjlı masa lambası, 40 lira. Emsan düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 120 lira. Mutfak kenar bandı, 15 lira. Altılı kase takımı, 27 lira. İkili kahverengi fincan seti, 17 lira. Dörtlü kırlent yastık kılıfı, 17 lira. Salata ve sebze kurtucu, 20 lira. Kili soğan saklama kutusu, 27 lira. Yemek termosu saklama kabı, 20 lira. Fırın kabı, 37 santim, 20 lira. Pratik un eleği, 10 lira. Mermer çaydanlık, 2.8 litre kapasiteli, 48 lira. Ayaklı cam çerezlik, 25 lira. Laptop sehpası katlanabilir, 55 lira. Üçlü banyo seti, 45 lira. Profesyonel şarjlı tıraş makinesi, 85 lira. 2 katlı lokumluk, 30 lira. 2 bölmeli bambu kaşıklık, 12 lira. Kili tencere seti, ikisi de 26 santim boyutunda, 100 lira.
Atom döküm kek kalıbı, 45 lira. Çaydanlık takımı, farklı renk seçenekleri bulunmakta, 100 lira. Altıgen sunum tabağı, 20 lira. Standlı yedili baharat takımı, 28 lira. Granit tart kek kalıbı, 30 lira. Mutfak havluluk ve streçlik, 20 lira.